Merhabalar. Hayatın zaten başlı başına mücadelenin ta kendisi. Ama öyle bir şey var ki ekstra mücadele etmemiz gereken, mücadele etmediğimizde ve kendimizi ellerine teslim ettiğimizde bizi mide ülserine götürecek kadar önemli bir şey. Evet, üzüntü. Üzüntü her derdin başıdır. Üzüntü her hastalığın başıdır desem doğru söylemiş olurum. Bakın Doktor Alexis şöyle diyor. Üzüntüyle mücadele etmeyi bilmeyenler erken ölürler. Yani ya üzülmeyeceksin ya da üzüldüğünde üzüntüyle mücadele etmeyi bileceksin. Bakın, mide ülserine yediklerimiz aslında neden olmaz. Herkes ülserin yediklerimizden ötürü meydana geldiğini düşünür ya. Aslında o kadar da öyle değil. Ülserler bizi, bizi yiyenlerden oluşur. Mide ağrıları, midedeki ülserler üzüntüden meydana gelir. Bizi üzenlerden meydana gelir. İşte unutmamamız ve hatta hafızalarımıza kazımamız gereken en önemli, önemli detay bu değerli arkadaşlar. Üzüntü. Üzülmeyeceğiz. Bakın, uğruna üzüldüğümüz insanları ve olayları gözümüzün önüne getirip kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Değer mi? Bunca emek veriyorsunuz, bunca uğraş veriyorsunuz ve sizi terk edip gidenler için üzülmek değer mi? Asla.
Ne günahlar işliyoruz. Tövbe ediyoruz ve Allah'ın bizi affetmesini istiyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Bu yüzden kendimize sık sık bu soruyu sorup en azından üzüntümüzün yükünü bir nebze de olsa hafifletmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bakınız, hayat aslında o kadar da uzun değil. Yani bir gözünüzü kapayıp açtığınızda zamanın nasıl su gibi geçtiğini, geriye baktığınızda ayların, yılların, ömrün geçtiğinin farkında bile olmuyoruz. Bu kadar kısa bir hayat için üzülmeye değer mi? İşte üzüntünün bedelini sağlığınızla ödeyeceğinizi unutmayın. Bakın, son bir cümle söylüyorum. Kaybettiğinde tekrar kazanabilirsin. Yani çalışırsın, çabalarsın, iş yeri kurarsın, iflas edersin ama yeni bir şirket, yeni bir iş sahibi olabilirsin. Düştüğünde tekrar kalkabilirsin. Ağladığında tekrar gülebilirsin. Ama, işte ama, buraya dikkat lütfen. Ama sağlığın gittiği zaman geri getiremezsin. Sağlığın gittiği zaman geri getiremezsin. Değer mi? Onun için lütfen üzülmemeye bak. Lütfen kendini düşün ve sen her şeyden, herkesten daha önemlisin.